Aleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynarken yüzümü göstereceğim. Burası nere? What? Şimdi rastgele birilerine dalacağız. İlk önce herkesi döveceğiz. Ben mikrofonumu falan kapatayım. Evet. Yeni gelen haritayı açamıyorum ben, o yüzden yeni gelen haritayı haritada gösteremeyeceğim. Öldüm. Uçağı 50 yıl sonra tamir ettik. Geliyorsun. Şimdi nereye atlayalım? Pochinki yok. Ruins'e atlayalım. Atlarken hatta şimdi açacağım. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar işte atlıyoruz. Şöyle gelelim. Yüzüm nasıl? Tipim nasıl? Kaşım, gözüm, saçım, burnum, her yerim nasıl? Ayağım nasıl? Ayağım gözükmüyor. Vallahi. Düştük düştük ya. Allah. Adam var. Sen adam mı oldun da geliyorsun buraya? Adam mı oldun? Adam mı oldun sen? Adam mı oldun? Adam mı oldun sen? Adam mı oldun bakayım sen? Sen adam mı oldun? Sence ben ne yaparım? Ben bunları... <laughs> Oğlum çok havalı gözüktüm. Keşke böyle kıyafet. Oh oh, mis mis. Ben bunları şimdi herkese alt ediyoruz arkadaşlar. Adam falan bırakmayacağız burada. Çünkü ben Polat Alemdar'ım. Şaka.
AVM'ye 8x takamayız. Çünkü Memati değil. Bir şey bırakmamışlar. Sence nasıl bu kıyafet? Güzel, değil mi? Arkadaşlar böyle abone oldu. 6 aboneye özel gösteriyorum. Normalde 10 abone de gösterecektim. Böyle ihtiyacımız olur arada. Adam olmuş bana sataşıyor be. Silahsı olmayan adam. Adam olmuş bana satıyor. Şamıyor mu? Şu adam olmuş bana satışıyormuş. Komik şeysin. Abi bir tane bile çanta yok. Niye böyle bakıyorum ben? Videolar hep Premiere olarak geliyor ama o video süresi bitince Premiere gidiyor arkadaşlar. Neden ben de anlamıyorum. Hep Premiere. Abi kıyafet çok iyi ya. Keşke bu... Ya bak bu kıyafetli adam var ya, adam olmuş bana saldırıyor. Adam mısın? Adam mısın sen? Adam mısın sen? Adam mı oldun sen? Adam olmuş bana saldırıyor ya. Adam mısın sen? Adam mısın sen bana saldırıyor. Adam olmuş bana saldırıyor. E abi sen niye alıyorsun? Ben alacaktım. Ya bana biraz... Abi bunlar canavar gibi ya. Canavarlar. Aç gözlü bunlar. Arkadaşlar. Aç gözlü. Bunlar çok fena aç gözlü. Aç gözlü. Aç gözlü. Bunlar niye aç gözlü? Bunlar niye aç gözlü? Aç gözlü, aç gözlü. Aç gözlü Muhittin. Hayır, AKM'yi benim alacak.
Öyle bir şey yok. Niye bir şey yok? Çünkü bir şey yok. Nasıl olsun? Kolamız var. Aa, sonunda çanta buldu. Oh my god. Ooh. Right. Videoyu çok uzun yapmayacağım yoksa YouTube kabul etmeyecek. Ondan sonra ben de sinir olacağım. Tamam ya, şimdi gidebiliriz. Bir yerde bile araba yokmuş ya. Yokmuş ya, yokmuş ya. Yokmuş, yokmuş ya, yokmuş ya, yokmuş ya. Bir yerde... Ya benim... Neyse. Biz de indirmeyiz. Drop attılar. Bakın. Şurada ama gidemem oraya. Aa, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Para para para. Su.
Enes'i o sürprizi İtalyan.
Ne diyorsun abi?
Ne?
Yok bir şey.
Sana lan bizim keyfimizden. Osuruk. Ha? Sana ne oğlum bizim keyfimizden? Ha?
Keyfini mi sordum abi?
Osuruk.
Keyfini mi sordum?
Sus lan osuruk.
Susacak bir halim yok. Çünkü video çekiyor. 2 saattir yanlış yöne gidiyormuşum.
Şöyle Pochinki'ye. Pochinki'de adamlar şimdi yok edeceğiz arkadaşlar. Aslında Pochinki'de dikkatli olmamız lazım. Çünkü tehlikeli adamlar var. Ben Pochinki'de çok öldüm be. Bakayım. Oh. Şöyle dikkatli dikkatli gidelim. Dikkatli yavaş yavaş. Dikkatli yavaş. Gelin işte atacağım. El bombası.
Araba buldum. Peki artı diye. Gidecek mi bundan sonra? Gidelim.
Rex. Şöyle arkadaşlar ben alana kadar geldiğimde gidiyorum. Arkadaşlar şunlar arabayı bıraktı. Dumanlar çıkıyor arabadan, dikkatli ol.
Tamam artık buradan yürüyek.
Ne konuşayım be.
Bende 8x var.
Bana ne? Mikrofon falan açık değil. Ben bunu alırım ve bunu sukulu basarım.
Arabayla geliyorum kaçak ben. Buraya gel. Arabayla geliyorum.
Oo.
Biliyordum.
Neredeler?
Bir dakika arkadaşlar. Ay.
Heh. Kapı var. Allah.
Ay, korkuyorum arkadaşlar.
Bayağı kötü işte. Zaman lazım. Ben dümdüz geldim ya.
Direkt.